Hiper Zeka'dan herkese merhabalar babacığım. Metin Hoca'dasın. Konumuz dijital teknoloji çağındayız. İki sayfa konumuz, etkinliğimiz, sorularımız var babacığım. Kitabını kap gel, ödevini yap gel. Ödevini yaptın mı babacığım? Umarım yapmışsındır. Yapmadıysan videoyu kapat git, ödevini yap gel. Hocam ne ödevi, ilk defa izliyorum diyenler için açıklama kısmında yazmış olduğum ve üzerinde konu anlattığım soru bankası, konu anlatımlı soru bankasını Hiperzeka yayınlarından çıkan kitabımı satın alabilirsiniz diyebilirim babacığım. Şimdi gel bakalım. Keyifler yerinde mi? Ben bomba gibiyim. Çok iyi hissediyorum. Seninle bu konuyu işlemeye hazırım. Sen de arkana yaslan, odaklan ve benimle gel. Şimdi babacığım, şimdi şunu söyleyeceğiz. İnsanların tarım faaliyetlerine başlamasıyla birlikte farklı ekonomik faaliyetler de ortaya çıkmıştır. Onu söyleyelim. Bir kere ticaret mesela, artı ürün. Tarım yaptın, fazla ürettin, yani tüketeceğinden daha fazla ürün ürettin. Bu ticareti ortaya çıkarttı. Tabii tarım devrimiyle birlikte üretim, taşımacılık ve iletişim amacıyla hayvan emeğinin insan emeğiyle birleşmesine yol açtı. Şimdi abi tarımda insanlar çalışıyor. Diğer taraftan öküzün arkasına en geleneksel söyleyeyim kanıyı bağladın, taktın böyle toprağa sürdün. Yani insan emeğiyle hayvan emeği ne oluyor? Birbiriyle birleşiyor babacığım. Şimdi gıda üretimi artınca üretim çeşitliliği sağlanıyor ve nüfus artıyor. Zaten bir tarım devrimiyle, insanların yerleşik hayata geçmesiyle, sanayi devrimiyle, bunlar nüfus patlaması dönemleridir zaten. Onu söyleyelim. Şimdi tarım devriminden sonra meydana gelen en önemli gelişme sanayi devrimidir. Sanayi devrimi temel olarak insan ve hayvan gücünden makine gücüne geçişi ifade eder. Buhar gücüyle makinelerin çalıştırıldığı bir dönem babacığım. Orada zaten teknolojik gelişmeler birbirini arkasına geçip birbirinin arkasından koşuyor abicim. Bu süreçte kas kuvvetine, makine kuvvetine geçiş var. Sanayi devrimi demir yollarının inşasını, buhar makinesinin devreye girmesiyle mekanik üretime öncülük ediyor. Buharlı lokomotifler, buharlı vapurlar. Abi enerji kaynağına duyulan ihtiyaç da artıyor. Ama buradaki mantık şu. Hocam kol kas kuvvetinden neye geçtik? Makine gücüne geçtik. Buhar gücüne geçiş yaptık. İnsan ve hayvan gücü artık biraz ne oldu? Arka plana itildi. Teknoloji geliştikçe hiç ihtiyaç kalmadı. Ya mesela günümüze gel babacığım. Şimdi ben anlatacağım ama sanayi 5.0 diye bir devirdeyiz şu an. Abi robotlar artık kontrol ediyor. İnsana hiç ihtiyaç yok. Yapay zeka kullanılıyor. Şimdi 19. yüzyılın sonlarıyla 20. yüzyılın başlarında elektrik enerjisinden de faydalanılmaya başlanıyor. Tabi bununla birlikte seri üretime geçiş yapılıyor. 1960'larda bilgisayarlar, 1990'larda internet yani genel ağ. Şimdi yazılım teknolojisi de destekleniyor. Günümüzde ne kullanılıyor babacığım? Yapay zeka. Şimdi birinci sanayi devrimi, ikinci sanayi devrimi, üçüncü sanayi devrimi ve dördüncü sanayi devrimi. Birinci sanayi devrimi zaten buhar gücü var.
Buhar gücü, işte buhar makinesinin keşfi, buhar gücünün kullanılması, zamanla buna çeşitli fonksiyonları ekleniyor. Hepsi bu. İkinci sanayi devriminde bak elektrik enerjisi anahtar kavramı. İkinci sanayi devriminde elektrik enerjisinden faydalanmaya başlıyor insanlar ve seri üretime geçiş yapılıyor. Elektrikle çalışan ilk üretim bandının icat edilmesiyle seri üretim biraz daha hızlanıyor. Buhar makinesiyle fabrikada 10 ürün üretiyorsan elektrik enerjisini kullanmaya başlamasıyla bunu 300'e çıkartıyorsun, 400'e çıkartıyorsun. Bir ivme kazandırıyor. Şimdi elektronik ve bilgi teknoloji otomasyonla sağlanıyor artık günümüzde. İlk programlanabilir akıllı kontrol cihazı üretiliyor. Bak buradan bir kol geliyor, kapıyı takıyor. Buradan kaputu takıyor. Buradaki mühendis de sadece kontrol ediyor. Yani şunu söylemeye çalışıyoruz. Normalde hepsini insanlar yapsa şurada 500 kişi çalışır bir araba üzerinde. Ama işte olay artık makinalara döndüğü için, otonom sistemlere döndüğü için 3. sanayi devriminde insanlara duyulan ihtiyaç biraz daha azalıyor. 4. sanayi devrimi. Şimdi burada bilişim teknolojisi ürünleri internet aracılığıyla artık yapılıyor. Yani üretim aşamalarının hemen hemen tamamında genel ağ yani internet kullanılıyor. Şimdi üretimde nitelikli elemana duyulan ihtiyaç artıyor bu sefer. Şimdi burada adam kontrol ediyor ya, hani burada arabanın sağını solunu şuyunu buyunu. Bu sefer yazılımdan anlayan, genel ağdan anlayan, kendisini geliştirmiş nitelikli elemana ihtiyaç var. Bak artık kol kas kuvvetinden kafaya geçiş yaptık, zekaya geçiş yaptık. Şimdi günümüz dijital ve ileri teknolojisinin üretiminin her alanda kullanıldığı sanayi 4.0 adı verilen yeni bir dönemdeyiz. Sanayi 4.0 adı verilen bu yeni dönemde makineler birbiriyle iletişim kurabiliyor. Yani şöyle kendi aralarında yapılan, yani yazılıma yüklenmiş kodlamalarla birlikte belli üretim aşamalarında robotlar kendi arasında iletişim kurabiliyor. Abi geldiğimiz noktaya bak. Üretimde neyle yapılıyor? Robotlarla yapılıyor. Tabii Endüstri 4.0'ın varlığı günümüzde konuşulmaya devam ediyor ama Endüstri 5.0 kavramı şu an ortaya çıktı. Bu ders kitaplarında yer almadı. Daha henüz yer verilmemiş. Ama ben Endüstri 5.0 kavramını gördükten sonra kitapta yer vermek istedim. Bu ilk kez Almanya'nın Hannover şehrinde gerçekleştirilen bir teknoloji fuarında ortaya atılmıştır, ortaya çıkmıştır. Endüstri 4.0'da insan faktörü mümkün olduğunda azaltılmışken 5.0'da ise insansız teknolojiler konuşuluyor abi. Onun için toplum 5.0 olarak da adlandırılıyor bu. İnsansız teknoloji çağı şeklinde adlandırabiliriz biz bunu. Yani bir fabrika kuruyorsun. Abi o fabrikanın saat kaçta üretime başlayacak? Saat kaçta duracak? Kaç tane ürün üretecek? Hepsini robotlar yapıyor ve hiç kimse o fabrikaya gitmiyor. Sadece ürünleri almaya gidiyorsun.
Sanayi 5, Endüstri 5.0 ya da sanayi 5.0 diyoruz biz buna. İnsansız teknoloji çağı. Ya insansız hava araçları var. Artık Tesla'yı biliyorsunuz. Sürücüsüz, yani arka koltuğa geçip uzanıyorsun. Tesla arabayı kullanıyor vesaire. Yani bunun önümüzdeki yıllarda oldukça yaygınlaşacağını ben söyleyebilirim. Çünkü teknolojinin ucu bucağı yok babacığım. Şimdi gel iki tane soru çözelim seninle hemen şuradan. Şunu bir çözelim ilk başta. Günümüzde dijital ve ileri teknolojinin üretiminin her alanda kullanıldığı sanayi 4.0 adı verilen yeni bir dönemde, sanayi 4.0 adı verilen bu yeni dönemde makineler birbiriyle iletişim kurabiliyor. Önceden insan gücüyle yapılan birçok üretim robotlarla yapılıyor. Diyor ki buna göre aşağıdakilerden, görsellerden hangisi sanayi 4.0 ile ilişkilendirilebilir? Şimdi burada bir paketleme var. Buhar makinesi sanayi ikinci sanayi devrimi bu. Bak burada gördüğün gibi yazılım var. Bak şurada robotu görüyorsun. Onun için A seçeneği sorumuzun doğru cevabı olacaktır. Babacığım buradaki iki soru ödevindir. Ödevini yap. Bu yani ödevini yapacağım. Tamam. Şimdi topla kendini, güzel bir konudayım. Dijital teknoloji çağındayız konusuna devam ediyorum. Dronlar. Abi dronlar insansız hava araçları. Uçuruyorsun, kamera takıyorlar ucuna, her tarafa bakabiliyorsun. İşte girilmez dediğin yerlere giriyorsun. İşte çıkılamaz dediğin yerlere hemen kamerayla görüntüleyebiliyorsun. Büyük imkan. Özellikle düğünlerde, sünnetlerde çok büyük imkan. Drone çekimler falan 10 numara oluyor. Şimdi bunlar hava araçları uzaktan kumanda edilebilen bir araçtır. Askeri alanda kullanılıyor. Çevre kontrolü. İletişim anlamında kullanılıyor. Ulaşım alanında kullanılıyor. Reklamcılık alanında kullanılıyor. Mesela günümüzde hatta ülkemizde bir kargo şirketi reklama girmesin ama yurt içi ya da Aras'tı, ikisinden biriydi. Drone'la kargo teslimatına başladı babacığım. Drone'la kargoyu teslim ediyor. Diyor ki efendim 5 dakika sonra drone balkonunuzda. Balkona çıkıyorum böyle atletti falan. Nerede kaldı la bu drone diyorum. Yani sağa sola bakın bakın diyor. Zzzz. Geliyor öyle paketini pat balkona bırakıyor. Yallah. Ama bir tane gördüm. Bunun tabi listede de var. Bir tane kadın saçını kaptırdı drone'a. Pervane dönerken <laughs> çok bunun kazaları da var. <laughs> Balkona çıktı şey yapmak için, kargoyu almak için. Pat diye Amerika'daydı herhalde ya. Pat diye saçına dolandı böyle aaa diyor. Ya geriye çekileceksin. Drone senin balkonuna bırakacak. Yani ağzını açıyor, alacağım ben ya. Bıraksan yapma şunu. Bıraksın ondan sonra. Tehlikeli işler bunlar. Evet, 3D yazıcılar var. <clears throat> Bunlar şimdi 3 boyutlu bir <laughs> tövbe yarabbim ya. 3 boyutlu bir nesne tasarlıyorsun. Bu 3D yazıcılarda bak şurada tasarlamış. Hemen çıktısını ne yapabiliyor? Alabiliyor. Yani çıktı dediğim bu A4 değil. Gerçek boyut. Yani 3D gerçek boyutuyla alabiliyorsun. Tabii bu 3 boyutlu yazıcı teknolojisi mücevher, aksesuar, ayakkabı, mimari tasarımlarda özellikle kullanılıyor. En önemlisi mesela söyleyeyim, mesela protez kol, protez bacak üretiminde 3D yazıcıların kullanıldığını söyleyebiliriz. Tıp sektöründe kullanılıyor, eğitimde kullanılıyor. Benim çalıştığım eski okulda mesela 3D yazıcı vardı. Orada tasarlar, mesela anahtarlık falan yapıyorlardı bize. Bardak mardak yapıyorlardı. Güzel oluyordu yani. Evet, gelişen teknolojiye bağlı olarak mesela dokunmatik ekran, Gelişen, özür dilerim arkadaşlar. Gelişen teknolojiye bağlı olarak dokunmatik ekran, akıllı telefon, 5G teknolojisi, robotlar, yapay zeka, sanatsal gerçeklik, akıllı saatler ve web site gibi birçok dijital teknoloji hayatımıza girmiştir. Ama bunlar artık, yani ben bunları anlatana kadar bin bir tane yeni icat ortaya çıkıyor. Arap CD'sine ne denir? LCD. <laughs> Tamam mı? Bak LCD var. Dokunmatik ekran kullanılıyor. İşte CRT ekran üzerinde yerleştirilmiş, doğrudan ekran üzerinden giriş alabilen teknolojidir bunlar. Dokunmatik kalemlerle birlikte kullanılabiliyor. Dediğim gibi ben bu kitapları yazana kadar aldı başını gitti teknoloji. Öyle söyleyeyim ben sana. Sürücüsüz ya silahlı insansız hava araçları, insansız hava araçları. Yani son zamanlarda mesela Japonya'da bir tane robot otel gördüm geçen gün Instagram'dan. Çalışanlar tamam robot. O insan yok yani. Giriyorsun. Yani resepsiyondan kat görevlisine kadar hepsi robot. Konuşabiliyorsun, iletişim kurabiliyorsun. Odanı gösteriyor sana. Odana kadar bavullarını falan götürüyor. Yani var yani. Bunu gördüm ve çok şaşırdım. Ya böyle giydirmişler bir tane kadın. Resepsiyona koymuşlar. <laughs> Ben de diyorum ki <laughs> Japonlar niye böyle diye. Ve şey robot gibi konuşuyor. Hakikaten robotmuş. İnsan gibi duruyor ama. Yani giyindirdikleri için anlamıyorsun. Yüzü zaten böyle insana benzer plastik. Şöyle işte hani çevirisini yapmışlar. Hoş geldiniz. Size nasıl yardımcı olabilirim? Adam da bak konuşuyor. Diyor ki işte şöyle şöyle oldu, böyle böyle oldu. Hani ben bu akşam burada kalacağım. Ücretin nedir? Şu nedir? Hani kaçıncı kat? Cevap veriyor ya. Bizim Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu Allahu samed lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Yani bir tane İhlas suresi okudum. Çok korktum çünkü yani robotların insanların yerini alması işsizliği arttırır babacığım. Bu bir. Bir de tehlikeli bir şey yani. Çok tehlikeli bir şey. Sonuçta kodlanmış insan yapımı bir şey. Onun kafası bir karışsın seni orada öldürür. Var ya bak yemin ediyorum bak böyle onun bir sinyali minyali yağ mağı eksilsin. Kafası mafası bir bozulsun senin ağzını burnunu kırar orada. Baş denemesin demir parçası sonuçta. Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Sopayla girecek halin yok yani Türkler gibi. Gerçi biz baş ederiz onlarla. <laughs> Ya şimdi acı bir durum var. Şimdi bununla ilgili hani bizim insanlarımız, bak ben her zaman söylüyorum, kadına saygı bizim için birinci sırada olmalı. Kadınlar el üstünde tutulmalı. Ama bizim Türkiye'de o kadar dangalak var ki yapay zeka hayatımıza girsin. Mesela hizmetçi diyelim robotlar var. Onları da döverler. O derece cahiller yani ha. Şimdi robot cansız varlık, ona bile kafayı takar yani. Çünkü cahil insan çok. Evet, gel seninle e-ticarete bakalım. Ses tonumu çok düşürdüm, biraz dinlendirdim. Gel seninle e-ticarete bakalım. E-ticaret nedir? Mesafeli alışveriş. Yani internet üzerinden yapılan alışverişe biz e-ticaret diyoruz. E-ticaret ticari işlemlerin elektronik ortamda, yani genel ağda yapıldığı basit, hızlı, verimli ve güvenli şekilde yapıldığı nedir? Alışveriştir diyebiliriz. Şimdi firmalar <laughs> Fransızcaya kaydı ağzım. Ağzınız.
Firmalar e-ticaret sayesinde fiziki ortamda ulaşabildikleri çok üzerinde müşteri ve ciroya ulaşabilirler. Abi diyelim ki sen Elazığ'ın merkezinde bir mağaza açtın. Elazığ'ın nüfusu kaç diyelim? 500 bin. Bu 500 binden kaçı alışveriş yapıyor işte diyelim 100 bin. O 100 binden kaçı senden alışveriş yapar diyelim 10 bin. Senin kitlen abi 10 bindir. Ama e-ticarette Türkiye'yi hatta dünyayı kapsadığın için ucu bucağı yok. Hem satışın ucu bucağı yok hem de müşterinin babacığım. Ulaşabileceğin kişi sayısı fazla. Ama e-ticaretin olumlu ve olumsuz yanları var. Mesela e-ticarette müşterilere daha şeffaf bir ortam sunuyor. Farklı firmalar, web siteleri, farklı ürünler arasında hızlıca fiyat karşılaştırması yapıyorsun, ürün karşılaştırması yapıyorsun. Bu da bizim yararımıza oluyor. Niye? Çünkü rekabet artıyor ve fiyatlar düşüyor. Bir tişörte bakıyorsun 175 TL. Diğer site mesela oraya bakmışsın ya, onlar da yapay zeka kullanıyor. Diyor ki şu tişörtün aynısı 165 TL bilmem şu .com. Gel gel oradan alma buradan al. <laughs> Yani bu o anlama geliyor. Abi işimize geliyor. Ulaşım sorunu ve giderler azaltır. Şimdi sen çarşıdan alışveriş yapsan ne yapacaksın? Otobüse bineceksin. Gideceksin, ineceksin, yürüyeceksin, bilmem ne yapacaksın. Burada ulaşım sorunu yok. Abi. Telefonu çıkartıyorsun. Şunu aldım. Aa medium güzel falan deyip sepete ekle gel. Bir de sepete girip siparişi ver. Hemen camdan bakıyor kargocu geldi mi gelmedi mi? <laughs> Öyle değil, öyle yapmayın. Kargocu hemen gelmez. Şimdi tüketiciler çok sayıda ürün çeşidini görebiliyor, bilgi edinebiliyor, kampanyaları ve indirimleri takip edebiliyor. Genel ağ üzerinden uçak, tren veya otel odası rezervasyonu, çevrimiçi bilet alımı, bankacılık işlemleri kolayca yapılabiliyor. Yani bunlar e-ticaretin olumlu yanlarıdır. Şimdi normalde işte bir otobüs şirketine gidip bilet alman gerekiyordu eskiden. Şimdi ne yapıyorsun? Uygulamaya girip direkt biletini alıyorsun ve direkt otobüs saatinde oraya gidiyorsun ya da uçak saatinde oraya gidiyorsun. Bunlar çok önemli. Yani sana binlerce seçenek sunuyor, binlerce fiyat karşılaştırması sunuyor. Ulaşım giderin yok. Daha şeffaf bir ortam var. Şimdi olumsuz yanı nedir? Mesela sen ürünü canlı olarak görüp deneme, inceleme ve bu tarz bir şansın yok. Mesela tişörtü gördün, pantolonunu gördün. Bunu deneyemiyorsun. Mağazadaki en büyük avantaj o. Deneyebiliyorsun. Üstünde görebiliyorsun. Mesela pantolonun hipnoz eden şey reklamları var. Tişört reklamları var. Evet, tişörtümüz 99.90 yeni geldi. Beyaz farklı renkleri de var. Hemen aşağıdan sipariş edebilirsiniz. Şöyle likralıdır. Hipnoz oluyorsun. Yani diyor ki ben bu pantolonsuz, bu tişörtsüz yaşayamam. Kesinlikle benim bunu almam lazım. Aldatıcı reklamlar da olabilir. Bizim için olumsuz durumdur. Tabii kredi kartı kullanımından dolayı güvenlik riski olabilir. Genel ağ üzerinden. Alışveriş yapıyorsun mesela, bakıyorsun hesabın çalındı. Güvenli olmayan web sitelerinden yapılan alışverişte dolandırılma riski vardır. Yani telefon alayım derken salatalıkla ayvayla karşı karşıya kalabilirsin kargo paketinde. Bu çok sıkıntı oluyor. Onun için herkes tarafından bilinen popüler internet sitelerinden alışveriş yapmanız lazım. Onlar sorunlarınızı erken bir şekilde çözer. Ki sorunlarla karşılaşacağınızı da düşünmüyorum ama Babacım şöyle, ödeme yönteminde mesela 3D Secure diye geçiyor. Güvenli alışveriş portalı var. Bunu kullanmanız gerekiyor. Kart bilgilerimizin siteye kaydedilmesine izin vermememiz gerekiyor. İnternetten yaptığımız alışverişlerde güvenli sitelerden alışveriş yapmaya dikkat etmemiz lazım. Mesela diyor ki şifreniz 9999. Hemen paylaşıyor. Şifreni kimseyle paylaşmaman gerekiyor. Ya herkes tarafından bilinen yerlerden alışveriş yaparsan dolandırılma riskin çok çok düşük olur diyebilirim. Şimdi gel bakalım şu üçüncü soruya bakalım. Yukarıdakilerden hangileri e-ticaretin olumsuz yönlerine örnek olarak gösterilebilir demiş. Ulaşım sorunu ve giderlerini azaltır. Bu bir sorun değil. Kredi kartı bilgilerimiz başkalarının eline geçebilir. Bu bir sorundur bu. Rekabetin artmasını ve fiyatların düşmesini sağlar. Bir sorun değil. Ürünü canlı olarak görüp inceleme ve deneme şansı yoktur. Olumsuz yanıdır. Onun için C seçeneği 2 ve 4 sorumuzun doğru cevabıdır. Babacığım şuna bakalım. Metinde verilen bilgiler aşağıdaki teknolojik gelişmelerden hangisiyle ilgilidir demiş. Katılımcılarına gerçekmiş hissi veren bilgisayarlar tarafından oluşturulan dinamik bir ortamda karşılıklı iletişim olanı tanıyan 3 boyutlu bir benzetim modelidir. Bu tasarladığımız sistemleri kavrama ve algılama gücümüzü önemli ölçüde artıracaktır. Bu uygulama şu ana kadar eğlence dünyasında tıp alanındaki karmaşık bilimsel deneylere kadar pek çok uygulama alanı bulmuştur demiş. Metinde verilen bilgiler aşağıdaki teknolojik gelişmelerden hangisiyle ilgilidir demiş. Şimdi burada karşılıklı iletişim demiş. Sanal gerçeklikten bahsediyoruz biz burada. Mesela günümüzde Metaverse diyoruz. Geri zekalılar gidip Metaverse'ten mağaza satın alıyor, cadde satın alıyor, kütüphane satın alıyor. Ben Metaverse'ün geleceğimizin teknolojisi olacağına inanmıyorum. Ya inanmayanlardan biriyim. Onun için geri zekalılar diyorum. Çünkü dünya kadar aç insan, fakir insan varken onlara yardım etmek yerine sanal ortamdan Zuckerberg'i zengin etmek bence çok akıllıca değil diye düşünüyorum. Eğer çok bir yer almak istiyorsan yani 200 bin liraya, 300 bin liraya gidip Metaverse'ten sanal ortamda bir arsa alacağına git LÖSEV'e bağışta bulun, Kızılay'a bağışta bulun, AFAD'a bağışta bulun. 2-3 tane depremzede aileye yardım et. Ben bunu bu şekilde düşünüyorum. Teknolojiye inanan, teknoloji destekleyen biriyim ama Metaverse'te arsa marsa alma olayına çok saçma bakıyorum abiciğim. Evet, şimdi gel bakalım. Burada ünite pekiştirme etkinliği var abi. Buradaki ifadeleri ne yapacaksın babacığım? Buradaki sivil toplum kuruluşlarıyla ilişkilendireceksin. Mesela E seçeneğinde demiş ki Türk Silahlı Kuvvetleri'nde yaptığı görevler sırasında şehit veya gazi olan kahraman askerlerimize ve ailelerine yardım etmektedir. Bu Türk Silahlı Kuvvetleri Mehmetçik Vakfı ile ilgilidir. Doğal afetler, salgın hastalık veya savaş durumunda insanların giyecek, gıda ve barınma ihtiyaçlarını karşılar. Bu Kızılay'la ilgilidir. Geriye kalanı yapıyorsunuz. Devamında burada bir doğru yanlış bölümümüz var. Buradaki ifadelerden doğru olanlara D, yanlış olanlara Y yazıyorsunuz. Sonra geliyorsunuz, bir sonraki videoda ben seninle bir yeni nesil test çözeceğim babacığım. Tamam.
Şimdi buradaki ödevleri yapmadan yeni nesil testi gelme. Çünkü yeni bir tane test çözeceğim. Bir tane de ödev vereceğim sana yine. Sonra biz 6. üniteye geçeceğiz. Şimdi eskilerden şey kalmasın, sıkıntı kalmasın. Şimdi ben üretim, dağıtım ve tüketim bitirdim ama şöyle bir durum var. Dijital teknoloji çağındayız konusuyla ilgili sizi zorlayacak herhangi bir soru gelmez. Onun için çok öyle üstünkörü geçtim. Sıkıntı olmaz o konuyla ilgili. Sadece e-ticaretin olumlu ve olumsuz yanlarına bakın. İşte günümüzde teknoloji gelişmelere bağlı olarak insan gücüne duyulan emeğin azaldığını bilin. Bu ikisini bilin yeter babacığım. Geriye kalanlar zaten sizin şu an içinden geçtiğiniz, tamamen hakim olduğunuz teknolojiyle ilgili. Mesela lab diyorum, sen leblebi demeden Çorum diyorsun. Hocam leb, leblebi Çorum. Direkt. Yani kafa sizde hızlı işlediği için teknolojiyle ilgili konularda problem yaşamazsınız. Meslekler konusuna dikkat, sanayi inkılabı konusuna dikkat. Bu iki konuya çok dikkat edin babacığım. Bu ödevleri yapın. Bir sonraki videoda biz yeni nesil test çözeceğiz. Bu kitabı satın almak için açıklama kısmına bir link bırakıyorum. Sosyal medya hesaplarımız açıklama kısmında. Seni çok çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Seni seviyorum. Dikkat et kendine. Bay bay.